Hava bir gaz maddedir ve bir ağırlığa sahiptir. İşte bu ağırlığından dolayı bize düzenli bir şekilde basınç yapar. Biz bu basınca açık hava basıncı deriz. Ne zaman çok yüksekten aniden aşağıya doğru insek ya da yüksekliğimizi değiştirsek kulak zarımız acır ya da bir basınç farklılığı hissederiz. İşte o zaman açık hava basıncını çok daha net hissederiz ama acaba açık hava basıncı nasıl ölçülür? Bu deneyde biz de tıpkı Torricelli gibi açık hava basıncını ölçeceğiz. Deneyde kullanacağımız malzemeler civa, civa çanağı, bağlama parçası, bünzen kıskacı, 3 ayak, 1 metre uzunluğunda destek çubuğu, cetvel ve 80 cm uzunluğunda bir tarafı kapalı cam boru. Öncelikle düzeneğimizi hazırlayalım. Destek çubuğumuza bağlama parçasını takalım ve bünzen kıskacını geçirelim. Birazdan içi civa dolu olan boruyu sabitlememiz için düzeneğimiz hazır. Şimdi ne yapacağız? Borumuzun içini tamamen civayla dolduracağız. Civa çanağına civa dolduruyorum şu anda. Ve borumuzu alacağız. Dikkatli bir şekilde yavaş yavaş civayla doldurmaya çalışacağız. Civa çanağına biraz daha civa koyalım. Bu işlemleri yaparken mutlaka eldiven kullanın. Çünkü civa deriyle temas ederse oldukça zarar verici olabilir. Ayrıca civa buharı da zararlıdır. Onun için bu eldivenleri mutlaka kullanın ve civayla deriniz temas etmesin mutlaka.
Evet, ağzına kadar doldurduk ve civa çanağında hala civa var. Bu civa çanağında civa varken elimizi kapatıyoruz borunun ağzına. Tamamen hava almamasını sağlıyoruz. Çok sıkı kapatıyoruz eldiven giydiğimiz elimizi ve böyle ters çeviriyoruz. Civa çanağının içine koyuyoruz. Ağzı açık olan tarafı civa çanağının içine daldırdık. Şimdi daldırdık, hiç hava almamasını sağladık ama biraz burada boşluk oluştu. Şimdi yani civa seviyesi belli bir noktada durdu. Yükseklik sabit. Hava girmedi. Girmemesine çok dikkat ettik. Acaba bu yükseklik nedir? Kaç santim yüksekliğinde civa orada sabit kaldı? Şimdi ölçelim. Kaç santimetreymiş civa seviyemizin yüksekliği? Evet, ölçtük, baktık ki 76 santimetre. Yani 760 milimetre yüksekliğinde civa bulunuyor. Evet, bunu deniz seviyesinde nerede yaparsanız yapın ölçeceğiniz sonuç budur. Eğer yukarı doğru giderseniz birkaç santimetre daha kısa ölçebilirsiniz ama çünkü deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncı düşer. Peki bu nasıl oldu? Şimdi bunu tahtada anlatalım. Şimdi bu 76 santimetre yüksekliğindeki civanın açık hava basıncı ile ne ilgisi var diye sorabilirsiniz çok da haklı olarak. Açık hava basıncı nereye etki ediyor? Civa çanağındaki civanın üzerine etki ediyor. Sıvılar basıncı her yöne eşit miktarda iletir. Dolayısıyla bu basıncı ne yapıyorlar? Her yöne iletiyorlar. Ve şuradaki seviyeye de iletiyorlar. Şu seviyedeki borunun içindeki civaya da iletiyorlar. Peki buradaki basınç üstteki basınca eşit olmalı. Herhangi bir hareket olmadığına göre dengede olmalı. Üstteki basıncı kim yaratıyor? İşte 76 santimetre yüksekliğindeki civa yaratıyor. Torricelli'nin mantığı buydu. 76 santimetre yüksekliğindeki civa açık hava basıncını dengeleyebildiği için açık hava basıncı 76 santimetre civa olarak bulundu Torricelli tarafından. Evet, bu deneyi siz de tıpkı Torricelli gibi tekrar edebilirsiniz.